3, 2, 1.
Ben bir şey diyeyim mi lan?
De.
Bir şey.
Ne?
Bir şey.
Komik çocuk seni. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün yepyeni bir video ile sizlerin karşısındayız. Yanımda Efe var. Efe kardeşim hoş geldin canım ya.
Selamünaleyküm, hoş bulduk.
Aleykümselam kardeşim, sağ olasın. Şimdi en son bir önceki videodan görmüş olacağınız üzere biz bu Innsbruck'un oradaki Steinbruck'a kadar gittik. Oradan bize bir malzeme yüklediler. Bizi malzemeyle de buraya gönderdiler. Burada indirdik. Buradan da Graz'a geçmemiz lazım. Boş gitmeyelim dedik. Ya bu firmadan birer yük çaktık. Ben Çakıl, Efe de neydi? Cevher miydi? Bir şey götürüyordu.
Hafriyat toprağı.
Hafriyat toprağı pardon ha. Tamam, ben Çakıl, Efe de hafriyat toprağı götürüyor. Şöyle arabaları çektik. Ben şurada içeride evrak işlerini hallettim. Geldim. İşte buradan videoya başladık. Arabalar yine aynı. Böyle birkaç sefer daha muhtemelen böyle devam eder. Hava hafiften de kararıyor. Şöyle bir arabaya geçelim de.
Hayırlı yolculuklar.
Evet kardeşim sağ olasın, sana da basıyoruz kontağımıza. Oy hadi bakayım. R500'ün sesi bir farklı be.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Yapıştır kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. Yapıştır. Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Hop dur. Aman öndeki atlıyordu az da. Yalnız bir şey diyeyim mi? Geçen bölümki dağ yolu neydi böyle?
Bir şey söyleyeyim mi? Trafiği bayağı bir kilitledim şu an. Biraz geri alsam acaba faydası olur mu?
Senin yüzünden mi bekliyor onlar?
Galiba. Alayım mı?
O beni bekliyor, beni. Benim dorseden geçmez ki o.
Senin solundaki geçmez değil mi?
Geçmez geçmez. O seninle alakalı değil. Benim önümde kırmızı yanıyor. Bak şurada gözüküyor. Onun yeşil yanması lazım ki yol açılsın.
Aynen aynen.
Bir selektör çak bakayım. Bu geçen bölüm dediydim ya. Bunun tırın önünde letmet vardı ya. Bak arabanın yarısı gözüküyor buradan. Böyle bir şey işte.
A few moments later.
Şöyle yapsam mı acaba, sağdan mı kaçsak?
Abi gözümün önünde yeşil yandı, kırmızı bir daha yandı.
Yeşil yanmayacak ha?
Sen geri gelebiliyor musun? Lan camı kapattım dur.
Evet.
Geri gel bakayım bir.
Gel gel gel.
Gel geri.
Ben sağdan kaçarım.
Tamam ben de öyle yapacağım. Al geri arabayı. Benim arkamı aç.
Serbest serbest gel. Yavaş gel serbest. Burası bayağı bir sıkışık.
Ver bakayım gazı. Kapat abi camı da. Akşam akşam şeyle uğraştırıyorlar bizi.
Ağır ağır takılıyor var. Arabalar da yüklü ama bende 27 ton var.
Bende de 27 ton. Abi ben hep lastiği mi sürtüyorum?
Zor çekiyor benim.
Neyi sürtüyorum böyle ya? Ulan biz dorsenin kapağını falan mı açık bıraktık? Ne yaptık ben anlamadım ki. Bir şeylere dönerken çarpıp çarpıp duruyorum. Takılı.
Kalkışta sana bir anahtar bağışlayayım mı?
Oğlum bu araba 12 vites. Nereye? Nereye? Şş. Kalkışta bağışlayayım mı diye benden önce kalkıyor.
Ha? Ha? Bak bak bak. Mercedes oğlum bu. Affetmez adamı.
Mercedes değil mi kanka?
Sapladım ben 30'a kadar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bitti onun.
<laughs> Mercedes değil mi kanka?
Bitti bitti onun işi. Çoktan bitti.
Ha?
Onun işi çoktan bitti bak.
Tabii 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 tabii. Of. Sağdan
Yağlı arabayı almışsın altına.
yağlı araba mı? Oğlum R500 bu şey değil ki. 700'lük bir şey değil.
Altında 12 tane Konyalı göbek atıyor. Hala konuşuyor.
Abi sarı, yeşil.
Bak şoförlük buradan belli oluyor. Boşuna boşuna durdun. Ya.
Durmadım, yavaşladım. Ayık ol.
Bak çıkalım.
Ay ay. Ha, bu arada bak video girişini bir farklı yaptım bu sefer. Şeyi söylemeyi unutmayalım. Arkadaşlar desteklerinizi belirtmek adına kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda da fikrinizi belirtirseniz sevinirim. İyi, kötü veya bir düşüncenizi ya da işte ne bileyim hani aklınıza bir fikir gelmiştir. Bak şöyle yaparsanız izleriz işte istiyoruz şunu filan gibisine. İlgileniriz yani, sıkıntı yok. Ayrıca Discord'a gelmeyi de unutmayın abi. Discord'a gelin. Discord'da beraber takılmaca yaparız itinayla.
Bir sonraki benzinle bir çay içerim.
Allah Allah. Allah gece gece çay içersek uykumuz gelir la.
Vallahi bir çay sana.
Yürü la.
Çay uyku mu getirir?
Biz iki bölümdür çay içemiyoruz ama bu bölümde içmeyelim. <laughs> Geçen bölüm elin gavuru bize Americano kakalamaya çalıştı çay diye.
Canımı, canımı çek. Ben sana oralet kakalayacağım seni.
<laughs> Yok yok, sen beni karıştırma kardeş.
Araba çekmiyor la.
Ben bu arabayı 80'e kurarım.
Oğlum araba çekmiyor.
Ben bunu 80'e kurarım, daha da basmam.
Tamam kur kanka kur. Araba adam akıllı çekmiyor. Bir de gece oldu, etraf karardı. Yalnız arabanın içine şu ambiyans ışıklarını ne güzel yapmışız la. Baksana abi, ayak altı falan kırmızı. Bir de şurada arkamda var.
Onu ben ayarlayamam.
Şöyle mavi bir şey. Bu da böyle içeriği aydınlatıyor. Güzel oldu yani. Ben küçük ufak tefek değişiklikler yapıyorum.
O selektör çekmezsen sevineceğim. Arkadaş.
Sana değil la, sana <laughs> değil la. Senin arkanda bile değilim. Adamı solluyorum ben.
Ne far varsa.
Tamam, ben 100'e kadar dayandırdım. 100'le gidiyorum şu an.
Ben bir 90 yapayım.
Sen kaçla gidiyorsun ki şu an?
80.
Zaten ileride dönüş var la. Boşuna şey yapma.
Doğru, arabayı sıkmaya gerek.
Ben de saldım gazı. Yalnız araba ağır ya, direkt yatıyor. Bir de arkada çakıl var. <laughs> Arabayı dorseyi falan yatırmamamız lazım. Retarder'in gücü adına abi. Sağdan. Sağın sağı, tamam mı? Sağın sağı.
Altına bak.
Ya sonra yolu molu şaşırırsın. Bana laga luga yapma da.
Bunlar gelir.
Hayda, selektör yapma la. Aa. Oğlum biz ikimiz de niye selektör işinden şikayetçi oluyoruz? Of.
Arabanın içini çok aydınlat.
Ulan şöyle güzel bir şarkı türkü olacak şimdi alttan böyle. Of.
Ben açtım gel.
Kanka video. <laughs> Video.
Yapacak bir şey yok. Videoya telif şeyler uydu.
Ama senin güzel sesinden duyacaksak olur.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Yok yok, vazgeçtim.
Bence de.
<laughs> Şaka. Şakaydı kardeşim, şaka. Şimdi bu arabaları biz bir Graz'a götürelim. Belki bakarsın oradan şirketten bize başka bir iş düşer. Bizi başka bir yere gönderirler.
Hayırlısı.
Hem bu arabalar daha Türkiye'ye dönecek. Ben bir süre daha buralarda çalışmayı düşünüyorum. Eğer bana yoldaş olursan.
Kısmet olursa geliriz. Avrupa işleri güzel oluyor. Paramızı iyi kazanıyor.
Aynen abi, Avrupa Euro üstünden veriyor adam. Biz yine dövize çeviriyoruz Türk lirasını ama dövizde. Yapma la. Oho, içim aydınlandı.
120 basıyor. Frene bastırmıyor.
130 basıyorum şu an. Gel.
Frene basmamaya çalış. Dümdüz atalım.
Tamam öyle yapıyorum işte. İleride yol biraz şişiyor ama ha, haberin olsun.
Zaten gişe var. Saldım mı?
Oy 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 oy.
Biraz
Az daha katliam çıkartıyorduk. İyi durduk. Hız yapmamak lazım. Gel, en sağda otomatik var herhalde. <coughs> Ha yok, diğer gişeler kapalı.
arama tarama mı yaptı?
Ne bileyim, anlamadım ki. Önümde de polis var ha.
Kaç para aldı senden?
150.
9 euro aldı.
İşte 18 lira olsa 9 kere 8 56, 1 140, 146 lira işte. Tamam ha. 18 liradan filan sayıyor euroyu. Ah, vites düşürdü be.
Bu arabalar biraz fazla yüklenmiş ha, ben sana söyleyeyim.
Bence de bu arada 500 beygir araba şu an niye çekemiyor bunu ben anlamadım ama. Oğlum bunlar bize ekstra yük kakalamış olmasın?
27'den fazla bence. Belki de 35 ton. Git
Bak ben kantarı da görmedim ha. Adam o arada abi biz hallederiz filan ayağına anahtarı aldı gitti yaptı. Benim de işime geliyor diye sesimi çıkarmadım. Ben bir kenarda çayımı içtim, çorbamı içtim.
insan mal bir çorba git.
Kardeş sen otelde kalmaya diye gittin. Ne bileyim ben ne yaptıysan artık. Ben paşa paşa arabanın yanında yattım.
Antika şarkılar dinliyorum. Emel Sayın dinleyeceğim şimdi.
Aşk olsun. Niye antika diyorsun insanlara? Ayıp.
1971 yılında şarkı çıkartmış baba. Antika tabii.
Ha öyle antika.
Ha,
Eski olan antika yani.
50 senelik şarkı. Antika bence.
Bir daha gişe var. Şu otobüsçüyü sollar mıyım acaba?
Yol yine kapalı. Bence ikimiz de sollarız.
Sinyal açık kaldı abi. Sinyali kapat.
Bu araba bir kendini kazanana kadar ben sabit gideceğim.
Ne yapacaksın?
Kendini yenene kadar bir sabit gideyim şu hızla be.
Ha. Git.
Kuvvetini yenene kadar anladın mı?
Yapıştır kardeşim, yapıştır. Arada bir ayna kontrolü yapın. Normal hayatta da, oyunda da. Zevkini alırsınız.
Değmezmiş sana.
Biz geçen gün Asset'le oynuyoruz. Makas. Efe ile yine. Adam aynaya bakmıyor. Aynadan bir haber. Arkadan geliyoruz 180-190 bir kırdı önümüze. Hop gümbürdenek hepimiz çöplüğe.
Katliam çıktı, öldük gittik.
Ama işte aynaya bakın abi. Boşuna <laughs> küfür yemek istemiyorsanız aynaya bakın.
Üretmeye
Aşk olsun, ben küfür ediyor muyum? Sen ediyorsun, ben senden küfür yemesinler diyor.
Tabii tabii. Pek
<laughs> Bu arada ben hala iyileşemedim ya. Oy oy. Koy gazı, koy gazı, koy gazı. Darari darari darari. Yapıştır. Aa, sağdan dur. Yapıştırma.
yavaş yavaş git. Ben arabayı 111'e koydum. Daha da şey yapmam.
Sağdan gideceksin lan.
Tamam be.
Sağdan çıkış var. Çok da koyma.
O zaman bıraktım. Lan kamyoncu
Gelmişiz zaten, yakındasın. Ha, biz de gelmişiz la bu arada, az kalmış. Şu tırları bırakalım abi de ben bu hafriyatın tozunu toprağını artık çekmek istemiyorum ya.
kaç kilometre?
Harbiden. Şöyle bize versinler perdeli bir araba, ne bileyim çelik kasa bir şey versinler.
Ekmek ekmek.
Soğutuculu mu?
Çelik kasa üstündeki.
Hayır, soğutuculudan bahsediyorum ya. Abi versin, adam soğutuculu da o kadar rahat ki. Dondurma taşıyor adam, ne kadar ağır olabilir yani, 15 ton 20 ton. Kafası da rahat.
Tek kendini artık şu önümden.
Selektör yapma, solumdan geç o zaman. Sen bana mı diyorsun?
Yok be ya, önümdeki adam.
Ya selektör yapıyorum, benim içim aydınlan. Durabileceğim mi? Ay durdum. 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 İyi de durdum. Bakalım neredesin? Açılsın abicim. Ha sen sağımda mısın değil mi? Abi adam durdu önümde.
Evet.
Vay arkadaş, ne antin kuntin işlerle uğraşıyoruz ya. Bu saatte de millet diyecek gecenin biri. Yalnız şehir aktif ha. Bak saat gece 1. Ona rağmen çok insan geçiyor yani arabayla falan.
Bir daha. Burası Avusturya mıydı ya?
Yo şey. Graz neresi oluyordu? Avusturya'nın üstü herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam.
Bence yanlış hatırlıyorum.
Yalnız otobanda iyi bastık be.
İyi iyi bayağı kapat.
Sağlam hafriyatçı olduk ha.
Şu
Kazasız belasız çok şükür.
kaç? 3 4 saatte vardık.
Ha.
İyi. Bir sefer daha soralım mı?
Abi bilmiyorum. Vallahi erken bırakalım da ben bir arkaya geçip yatam ya. Şöyle bir çekelim abi arabaları.
Ben yapmayacağım.
Arabaları bir çekelim. Ayarlarız. Bir de gidelim içeriye şu şeyi sorayım. Nereye dökeceğiz bunu diye. Çek bakayım.
Abi ineyim arabadan da şuna bir sorayım ya. Evet arkadaşlar. Dökme işini kendileri halledermiş. Bize bir iş kalmadı pek. Arabaları şöyle çektik. Efe farların yanık kalmış la. Akü bitecek la.
Bitmez bitmez oğlum, sen rahatına bak.
Araçları çektik. 27 tonu indirsinler bakalım. Biz de geçip bir kenarda yatalım. Dışarıda videoyu bitirmek istedim arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. O kadar. Eyvallah hadi.